Arkadaşlar, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Erdoğan Yıldırım'la birlikteyiz.
Genel Başkanı Erdoğan Yıldırım.
Nasılsınız başkanım?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Ee, Kars Ardahan Iğdır günleri olacak mı? Herkes bunu soruyor.
İnşallah olacak. Herkes alıştı Ankara'da artık. Çünkü Doğu'yu getiriyoruz buraya, Türkiye'yi getiriyoruz buraya.
Hem de çok. Evet.
İnşallah bu sene de yapacağız. Allah nasip eder.
Ne zaman olacak?
Bir terslik olmaz ise biz genelde Ekim ve Kasım aylarında yapıyoruz.
Belli mi bir tarih? Kışa doğru yapılıyor, evet.
Kışa doğru, çünkü kazımız, peynirimiz, çeçilimiz, pitimiz, her şeyimiz oluşuyor.
Geçen yıl çok güzeldi ama.
Onlar çok ya rekor kırdık. İnşallah bu sene de yine rekor kırarız ama bu sene sanki burada yapacağız gibi geldim. Hem burayı bir inceliyoruz hem görüyoruz.
Test yapıyorsunuz.
Böyle ha, her sene yap, yapmaya çalışıyoruz. Tüm Ankara, tüm Türkiye hakikaten yani Kars Ardahan Iğdır günleri ve bizim hem biz Karslıyız, Ardahanlıyız, Iğdırlıyız diye söylemiyorum.
Evet.
Hakikaten tüm her tarafı kucaklayan, herkese hitap eden, hakikaten bölgeyi tanımak isteyen insanların da uğrak yeri oluyor. Dört gün orada çok ciddi anlamda izdihamlar oluştu.
Doğru.
Sayılar çok yüksek oldu. Biz de bundan mutlu oluyoruz. Biz Kars Ardahan Iğdır günlerinde herkesi misafir etmekten onur duyarız, şeref duyarız.
Hı hı.
İnşallah da yapacağız. Ben sizlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel bir görev de yapıyorsunuz böyle. Festivalleri, tanıtım günlerini burada siz e, aracılığınızla herkese ulaştırıyorsunuz.
Elimizden geldiğince.
Bir kere daha size çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Buradan herkese, Ordululara, tüm Türkiye'ye, Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı hemşerilerimize selam ediyorum.
Görüşürüz. Çok
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun.